Ya ne aşkı kızım ya. Kızım sayende felsefemi değiştirdin, felsefemi. Ben de erkekler gibi düşünüyorum artık. Önce seks, sonra aşk. Nasıl? Dersimi öğrenmiş miyim hocam? Hı? Erkeklerin hepsi aynı. Yalnızca boyları farklı. <laughs> Ha Fuat mı? Yok kız, o başka farklı. Gerçek bir centilmen. Çok da romantik. Hı? Bizim okuldan edebiyat öğretmeni. Ne? Kafası çalışan adam yatakta çalışamaz mı? Şutlayayım öyle mi? Ay kız yazık ya. Gelmişken diyorum bir şans vereyim ha? Ya bana niye soruyorsun kızım ya? Benim kızım beceremiyorlar. Beceremiyorlar. Bu kez oluruna bırakacağım. Su akar, yatağını bulur. Gerçi Fuat çok yavaş ama biraz zor bulur. <laughs> Hello. Is it me you're looking for? Aa, Menekşe. <laughs> Fuat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ne güzellik böyle.
Çok teşekkür ederim. Onlar ne?
Şiirler de olsun istedim gecemize. Turgut Uyar, Edip Cansever, Can Yücel.
Hı.
Ruhumun fenerleri onlar.
Benim de öyle. Hande ne dedi?
Bak kızım, şiirden yatağa giden yol çok uzun ve sen çok zaman kaybettin.
Kendine gel Gizem. Gevşeme. Romantizm yok. <laughs> Şiir gecesi mi yapacağız yani?
Şiir gibi bir gece yaşayacağız Gizem. Ekmek, şarap, sen ve ben.
Aa, o zaman ben tribüşon ve kadehleri getireyim. Evet.
Bir rakam söyle güzel kadın.
333.
330.
Ve ağzın ağzımı öptüyse, çünkü için sözle doldur. Elim eline değdiyse, çünkü elin yaratılmış işler doğurur. Gözlerine baktım ise, ki bakmışımdır, onlar bir denizi sezme derinliğindedir. Ve saçlarına, ve boynuna, ve omuzlarına baktım ise, ki bakmışımdır, onlar bir kuşun uçuşunu sezme derinliğindedir. Ey sözlerim benim! Onlar ki bana her zaman bir diriliş verenidir. Meselem bitmeyendedir. Açayım mı?
Hemen mi?
Geç bile kaldık. Sen de bir şiir okusana. Gece soğumasın.
O bana bakıyor, ben ona. O bana bakıyor, ben ona. Canım yanarcasına. Peki ama ne zaman olacak bu iş? Bir de ben deneyeyim istersen.
Yok yok, gerek yok.
Gece soğumaya başladı ama. Ben deneyeyim.
Ulan madem şarap açmayı beceremiyorsun, şarap niye alıyorsun? Alsana kutu bira. Tıs diye hemen açılsın.
Bu çocuk açamıyor ya. Şarabı açamayan adam. Ay yine yanlış yolları saptın galiba. Şşt. <laughs> Şarap havalanmalı biraz. Geçen gün izlediğimiz film çok güzeldi değil mi?
Ben böyle kadınları çok seviyorum. Hafif balık etli olacak.
Ah ne münasebet. Ben balık etli miyim?
Üzerinde tek parça bir elbise. Dekoltesi ne öyle çok fazla ne öyle çok az. Şuradan şöyle hafiften çatalları gözükecek. Seksapelliğinin farkında ama umursamaz. Rüzgara doğru yürüdüğünde etekleri uçuşacak. İçim gidiyor öyle kadınlara. İnanılmaz.
Sen neden böylesin?
Nasıl?
Yani çok sakin, çok rahat. Senin yanında ben kendimi çok rahat hissediyorum. Yoksa bana mı öyle geliyor? Sanki hiç ön yargılı değil misin gibi.
Ben hayatta insanların başına her şeyin gelebileceğine inanıyorum. Özellikle bizim gibi toplumlarda kadınların yetiştirilme koşullarını düşündüğümüzde otokontrollü davranıyorlar. Öyle değil mi?
Evet, doğrusunu istersen çok haklısın. Yani ben çok kontrollü davrandım bu yaşıma kadar. Bunu yapma Gizem, şunu yapma Gizem, bu hataları yapma Gizem diye diye hiç kimseye koklatmadım. Yani hiç yanlış yapmadım. Bu yüzden de öyle duruyor. Artık hata yapmak istiyorum. Ve gerçekten ben bu muhabbetten çok sıkıldım. Şiir söylemek değil, şiir yaşamak istiyorum ben.
Nasıl yani?
Yani şiir gibi şey yapmak istiyorum.
Ne? Ne yapmak istiyorsun?
Elimin körü mesela. Bulaşık, çamaşır. Malumunuz yarın okul var ya.
Tamam. Başka bir akşam devam ederiz. Ederiz değil mi?
İnşallah.
Senin gibi ince ruhlu, şiirden anlayan soylu bir kadın bulmuşken bırakmak istemem Gizem.
İyi geceler Fuat Bey. Yarın okulda görüşürüz.
Bizim hikayemiz yeni başlıyor Gizem.